24 Ocak 2025 güne kısa bakış videosuyla beraberiz. Bugünün enerjisi oldukça destekleyici, hareket edebilecek olduğumuz, aksiyon alabilecek olduğumuz temalara işaret ediyor gökyüzü. Özellikle kendimizi ortaya koymak istediğimiz, ikna kabiliyetimizi kullanmak istediğimiz, ilerleme kaydetmek istediğimiz konu ve temalara dair destekleyici enerjilerin devrede olduğunu anlatırken gene başvurular, talepler, anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler için destekleyici enerjilerin devrede olduğu bir gün enerjisine işaret ediyor. Özellikle hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz önemli kişilerle bir araya gelmek istiyorsak ve onlardan beklediğimiz destekler varsa bu destekleri de rahatlıkla bulabilecek olduğumuzun altını çizerken özel hayatımıza dair de var olan sorunları çözmek, ilişkilerde daha yapıcı adımlar atmak, birliktelik içerisinde ilişkiyi biraz daha büyütmek, genişletmek adına adımlar da atabilecek olduğumuz temaların devrede olduğunu gösteriyor, değerlendirebiliriz.